Arkadaşlar biz bugün bisikletçi motorcu mu neydi o? Ay tamam, bisikletçi diyelim. İşte bisikletçi yaptık uzaktan kumandalı. Şimdi çalışmayı göstereceğim. Böyle yapınca öne gidiyor. Kırmızı yanıyor şu anda. Sarı, yeşil. Öne doğru gidiyor. Oğlum gitsene. O git. Duruyor. Geri. Geri. Geri diyorum, geri. Öğretmen geri gitmiyor. Ya geri. Düz git, düz. Geri. Bay bay, bay bay arkadaşlar. İyi geceler, ne bileyim işte.